Evet arkadaşlar, sonunda sesli bir video çekebiliyorum ya. Hani şu an gerçekten çok mutluyum. Bir dur Simeon, hep sen arıyorsun. Bak şu an o kadar mutluyum ki. Ee, şimdi abi ee, sesli video çekmeyi iki kere denedim. Bir tanesi de Brawl Stars, tanesinde G T A beş denedim. Daha bir tane G T A beş yorum eksik. Onunla sesli çekmeye çalıştığım için rezil oldu o yüzden. Ee, o yani yeni bir mikrofon aldım yoksa olacak gibi değildi. O kadar bilgisayarın fan sesi ve klavye sesi çok geliyordu ki. Benim sesim falan anlaşılmıyordu. O yüzden mikrofon değiştirmek zorunda kaldım. Onun dışında da çok bir şey yok. Ee, ha şey canlı yayın açacaktım bugün. İki sebepten dolayı açamadım. Birincisi ve asıl sebep şu ki program bir tane sıkıntı çıkarttı. Sıkıntının sebebini bilmiyorum. Ve ikinci sebep de şu çekemem için G T A beş Roleplay server'ının açılışı ertelendi ve zaman belli değil. O yüzden çekememiştim. Ama artık biraz daha sesli videolar ve G T A beş Roleplay videoları çekmeye çalışacağım. G T A beş Roleplay videoları için o, açıkçası çok diyebileceğim bir şey yok. Onunla hiç böyle şey yok zaten. Direkt doğaçlama oluyor her şey. Şimdi isterseniz başlayalım. Oğlum gibiydin. Ay Negamanı. Senin için bunun hiçbir değeri yok mu? Sen sikirdin oğlum. <clears throat> Tamam. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, hepinize çok teşekkür ederim. Ben video öncesinde e, on abone olsak yeter demiştim. Şu an altmış aboneyiz neredeyse. Hepinize çok teşekkür ederim. Destekleyen herkese, yorumlara yazan herkese gerçekten o, beni çok motive ediyorsunuz. Şimdi e, biz Michael'ın arabasını çarpıp gitmektense bir Michael'a dönüşelim değil mi? Ya aman boşver masajları. Gidelim Michael'a. <clears throat> Oo, bugün de bir chapter tamamlayalım diyorum. Sonra bakarız yani. Olayın gidişine göre.
I've got somewhere to be.
I was gonna order dessert.
O kadar güzelmiş.
I guess you'll be enjoying it alone.
Bu arada ilk canlı yayınıma bak. Şüphesiz yüz abone olduğumda ilk canlı yayınımı yapacağım. Bak bu garanti, hiçbir sorun olmayacak orada. O kadar çok prova yapacağım ki. Her şeyin yüzde yüz iyi olduğuna emin olduktan sonra yapacağım bunu. Tamam. Her şeyin iyi olduğuna yüzde yüz emin olacağım. Öyle. Gidelim baby.
Evet, Michael'ın ya şöyle bak, bu adam zengin. O yüzden böyle siyah zengin pek e, şeyleriyle, arabalarıyla, arabayı şeyleriyle falan takılıyor. Bizim şey o kadar zengin değil, adını unuttum ya. Franklin. Franklin mi? Franklin o kadar zengin değil Michael kadar. O yüzden ona şeyle takılıyor. Böyle bir tane Camaro'yla takılıyor. O Camaro bu arabadan daha pahalı bence. Yani daha havalı gözüküyor veya bilmiyorum.
You still on tour?
Ama hani ben olsam spor araba alırdım.
John Fogerty, the C C R, Fortunate Son.
Yani o kadar büyük bir iş adamı falan değilim. Böyle kara işler uğraşıyorum ama böyle şekil gözükmek için falan da olabilir. Bilmiyorum. Şimdi zaten o kadar zenginsen abi, niye tek bir tane araban var? Doğru değil mi? Geç kalsın var o zaman. Tamam, ben bu konuda laf etmiyorum. Nereden geldi konu bu arada ya? Hemen bak. Dur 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 dur. Bu video montajı falan çok uzun sürecek ya. Biraz uzun olacak video. Dur bakayım. Bir hayata bakalım. Bir evimize girelim.
The guy who pays the bills is here.
Faturayı ödeyen nasıl lan? Aa, tamam, evimiz güzel, normal. Neyse, ben bu bölümde biraz yan görev yaparım diyorum. Minecraft yapabileceğim yan görev yoksa tekrar şeye geçeceğim. Oradan biraz yan görev yaparım. Ee, bu bölümlük. Hani gelecek bölümde de şehre geçeriz zaten. Tamam, yok. Gelecek bölümde şehre geçeriz. Biraz daha böyle ana görev tarzı şeylere. Ee, şuradan hemen bir tane araç çalalım.
Time for that eye transplant, kiddo.
Ulaşamam. Evdeki aracı buraya getirip veya taksi getirip geç.
Out the car, nigga.
Aç aracı. İn, in aşağı. Tamam. Ee, şimdi buradan hemen bir mekana gidelim. Yabancılarla kaçıklar, evet. Bas gaza. Ya videonun sesi biraz kısık geliyor olabilir. Sesim net duyulsun diye yaptım. Bu arada sesim ilk kez çıktı videoda şu anda. Gerçekten resmi olarak ilk kez sesimi duyuyorsunuz. Ve resmi olarak diyorum çünkü birkaç kere canlı yayında, fail canlı yayınlarda iki, üç kişi katılmış, dört kişi katılmıştı. O dört kişi sesimi duydu. Şimdi ise gerçekten duyuyorsunuz. Ve abi gerçekten de sizin için çok teşekkür ederim. Hani gerçekten teşekkür ederim. Başka diyecek bir, bir şey bulamıyorum yani. Şimdi bak, e, araba da spormuş bu arada, hızlı gidiyor. Şuradan gidelim. Bu arada ben bir videonun kusursuz olmasını istediğim için genelde iki üç çekimde hallediyorum orayı.
Yani o yüzden ya günde iki üç tane video atarım da. Hani şimdi özensiz olacak o videolar. Derslerim de var. Bütün günümü ayıramıyorum. O video o yüzden özensiz olacak. Ve beğenilmeyecek. Bana kalırsa haftada yedi video, yani günde bir video gayet yeterli yani. Sizce? Siz ne diyorsunuz? G T A videoları biraz daha uzun olacak şeyden dolayı. Yani G T A videoları nasıl kısaltabilirim ki? on dakika, sekiz dakika, beş dakika. Hani aslında sevin için sıkıntısı yok.
Why don't you come over here and let me take care of that lonely ass?
Burada bir olay var. Hey Franklin, neden? Bak geldim.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Ain't nothing wrong with me, nigga.
Neyi mi yapacağım? Benim hiçbirimizi
Shit.
Well, your ass don't look too good.
kahretsin. Peki kıçın diye J B L
Where the fuck is J B?
Smoke 'em.
nerede be tüttürüyor.
And what about you?
Ve Sunday demiri yani biliyorsun ben bıraktım.
I mean, you know, I quit. You know what I'm saying?
Neyse okuyun abi.
Almost.
Yeah, whatever.
J B, look, J B gonna lose everything. He gonna lose the house. You know what I'm saying? The business, everything. And you his cousin, nigga. You said you was gonna help.
He ain't my cousin.
Whatever, if that's how you feel.
What the fuck do I know about towing cars?
<clears throat> Diyor şuradan ne yapalım? Ne ya gerek yok.
It's easy. If J B can do it, we can do it for fuck's sake.
Dediğim gibi biraz ses az.
Come on, I'ma show you. Come on.
Oyunun
All right, then. Shit.
o, ya sesimin duyulması için
Everything.
Hey, look, let's make this quick.
açıkçası.
I got shit to do.
Aşırı artist formumuza giriyoruz.
Nigga, you need to slow it down. Tanisha was
Giriyoruz. Giriyoruz. Dın dın.
All right, shit, where we going?
trucks at the Davis Sheriff Impound.
Abi bak. Hatta şöyle de yapalım mı?
Man, how did I get dragged into this?
Ne yapacağım biliyor musun? Video buraya kadar izleyenler yorumlara ne yazsın?
We both know you always been sweet on me. <laughs> Shit, Franklin Clinton.
Yorumlara
Shit, your ass must be high or something.
I told you, I don't do that shit no more.
yorumlara
I mean, I baby doze now and again just for the taste.
ne yazsın?
But I'm doing good, B.
Yorumlara Franklin yazsın.
Your eyes don't lie.
Buraya kadar izleyenler yorumlara Franklin yazsın.
Whatever you say, girl. Come on.
Hiçbir Franklin yorumu gelmezse çok üzüleceğim.
There's J B's truck.
Franklin yazsın buraya kadar izleyenler yoruma.
Let's go bring the cha-ching, homie.
O tamam tamam, çekici arabası burada. Abi çekici görevi varmış. Çekici yapacağız şöyle. Ya bildiğiniz gibi yan görevi. G T A beş klasik yan görevi böyle. Oğlum! Ha, tamam gel. Gel buraya, gel buraya. Oğlum bana kafayı yedirtme ya. Gel şuraya, burası hızlı ol. Hızlı ol, seri hadi.
Are we getting this party started or not?
Bin şu aracı ya. Beni, bek beni bekletme. Bin şu aracı abi. Bin şu aracı hadi. Beni bekletme. <clears throat> Umarım sesin çok fazla gelmiyordu veya çok az gelmiyordu. Bilmiyorum. Umarım iyice ayarlamışımdır o ses tonunu.
Yo, we on that like ugly on your mama.
Ya artık bir sesli video yayınlamak istiyorum ya. Yeter, bıktım. Dur dur dur.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin.
Bu arada şöyle diyeyim.
We filling in for J B.
Brawl Stars gameplay videoları falan sesi gelmeyecek. Gittim ya, anlaşıldı.
O ses gelmeyecek.
A bucket.
Çünkü abi yani sesli ne yapabilirim kupa kasmakta Allah
This one should be easy.
Shit, not easy enough for J B to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
aşkına ya. Oyuna yetmiş, seksen, doksan, yüz T L yatıracak kadar da prodüksiyon, para falan yok, sponsor yok.
His loss, your gain, sugar.
Böyle olunca da Brawl Stars videoları sessiz oluyor işte.
Except I ain't gaining shit, sugar.
Move that seat back and you know I'll make it right for you.
Hala da öyle olacak.
That ain't what I'm saying.
Brawl Stars videoları sessiz olacak yani bu konuda yapabilecek bir şey yok.
Damn, Tanya. What happened to you?
Abi böyle yani abi yapacak bir şey yok hani. Bir saniye. Yayını bir durduruyorum, burada bir şey bakacağım. Kaydım. Dın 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 dın.
Okay, I seen J B do this a hundred times.
Tamam J B'nin buna yüz kere yaptığını falan filan işte tamam uğraşmayacağım uğraşmayacağım.
Back up close. Make sure the hook is down, and it should slide right in.
Senle sen bu arada bugün aslında ders çalışacağım yani bu videoyu yarın orucum. Bu videoyu çekmek için yani erken sabah kalkacağım. Bu videoyu çekmek için
All right, baby.
hani şöyle diyeyim aşırı aceleyim biraz açıkçası.
Back it up nice and steady.
O yüzden oğlum ben niye bu kadar salağım ya? Aracı görmüyorum. Dur gel. Oğlum çekilin. Ya dur. Ya oğlum bu G T A beş hiç bana göre değil yani yemin ediyorum. Çekiyoruz. Dur. Evet, dur. Nereye çekiyorduk lan? H mi? Dur bakayım. Artık çekmiyoruz. Artık G lan nereye çekiyorduk? E, J, K, G. Arkadaşlar bir saniye. Burada yayını durdurmadan cidden bir telefondan bakmak istiyorum nereye çektiğimizi. Bir saniye. Ben buradan bakıyorum. G T A beş çekici. G T A beş çekici. Kullanma tuşları.
We just gonna sit here?
Şimdi iki saniye kulaksın lütfen biraz bakayım. W A S Shift D F F Ya bana kafayı yedik mi? Daha fazla öyle bakalım mı? Bir saniye şimdi bak. Dur buradan çekiciyi bulmak çok uzun sürecek. Dur.
Time and time I drop line for line, but only time will tell. If I ever go Caliban, the cock back and kill.
Ya abi! Çekici Kullanılıyor ya?
Wanna know how close me Dre is?
Buradan da bakılıyordu herhalde. Dur bakayım. Kayıpları falan. Ha ben bir videoyu durduruyorum bir saniye.
Court cases get thrown out.
Evet, G T A'yı yaratan <clears throat> Rockstar Games'te bulunan eski çalışanlar da bizim prodüksiyon ekibimizde bulunduğu için kısa sürede bu sorunu çözdüm.
Okay, we are in, baby.
Abi anam niye indim lan ben?
Let's get this back to the lot.
Bak oldu yani, dur.
Where the hell are you going?
Sorunu kısa sürede çözdüm. Şöyleymiş ki o dört ve beş liraydı galiba.
Oh, hell, we lost the car.
Dur bakayım. beş ve sekiz lira. İndiriyoruz bunu. Git. Nereye takıyoruz? Ha takılmış. Tamam gidiyoruz şimdi. Haydi yola. Yola gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidek, gidek, gel gidek. Gidek, gidek, gel. Buraya gidek, gidek, gel gidek müziği ekleyeceğim bak vallahi.
So I ain't seen you around the hood much.
I've been trying to branch out.
Şimdi başladı müzik. Konuşma.
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Oh, nigga got airs now. I remember you before you was a wannabe when you just was.
Veya dur lan. Müziğin telifi oldu aklıma geldi.
And I remember you and J B before y'all was dope heads.
Montaja koymuyorum. <laughs> Telifli müzik değil mi lan o?
Shit changed.
You the one all turned up.
Kesin teliflidir bak. Yok yok koymuyorum.
J B smoking, but he ain't smoking homies.
Vazgeçtim şu anda. Kesin teliflidir çünkü o müzik.
He out here grinding, towing cars, paying bills.
O kadar eminim ki o müziğin telifli olduğundan.
For real. Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
And looking damn fine doing it too, baby.
Uykum var ya. Valla. Uyku uyku çekiyorum. Ha dediğim gibi bu video yaklaşık bir saatte, bir buçuk saatte falan renderını bitirmem gerek. Ben de çalışacağım ve yalnız sonra kalkacağım yani.
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
Biraz sıkışıyorum açıkçası.
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
O yüzden de biraz az montaj yapabilirim. Kusura bakmayın. Bir, bir buçuk saatte bitirmem gerek en fazla. Ulan. Ulan çık. Çekil lan. Ha, buraya park ediyoruz değil mi? Dur bakayım.
Yeah, you know how I like it.
H G'de bırakıyoruz.
All right, sugar, you can unhook it now.
Ha. Bak nasıl.
I'll see you on the block.
Nasıl proyuz.
Anything you need, you holler at me.
Yine araçtan ya uğraşamam çekmek yapamam.
Where is that fool?
Görev başarılı, çekici desteği. Tabii ki de başarılı ne sandın? Şimdi bir görev daha yapalım mı yoksa yeter mi bu kadar? Bir görev daha yapabiliriz ya hemen. Hızlıca bir görev daha yaparım. Ya video otuz dakika falan sürecek ya. İnşallah yetiştirebilirim ha render'ıyla.
What job?
Umarım bu video bugün yetişir. Bugün yetişirse çok iyi olacak.
You can barely work a fart out your ass.
Bugüne yetişirse çok mutlu olurum bak. Hadi hadi bas. Bir tane daha hızlıca görev yapalım. Çünkü çok az olması istemiyorum. Şeyin bas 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 bas. Videonun öyle on dakika falan olması bana göre değil. Böyle bana kalırsa video yirmi dakikanın üstünde olacak. yirmi dakikanın, dakikanın. yirmi dakikanın üstünde olacak ama konuşamıyorum ya. Neyse tamam. Yine uykum var ha. Ya intro maker'dan hayran intro ekleyemedim bu arada. O konuda kusura bakmayın.
It's like
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Ama bölümü hatırlıyorum. Asla geçemem bölüm. Bu yan görevi atlıyoruz. Ve burada <laughs> abi dur ya. Tamam tamam boş ver, abartmayalım. Videoyu tadına bırakalım bak. Lan ananın tadın ya tadı yemin ediyorum ha. Ya bir çekilin. Şöyle bir olmak.
Car dealership in Pillbox Hill was destroyed yesterday.
Çekil diyorsam çekil. Ha şöyle bir polisler gelirken videoyu tam tadımlık bırakalım, tamam mı? Şuraya çekelim hatta arabayı.
High interest rate financing, but the owner,
Ha. Evet bugün abi öyle yan görevlerde takıldık. Birkaç açıklama yaptım. İlk ses videomdu. Heyecanlıydım biraz. Bir hatam varsa affedin. Görüşmek üzere. Bay bay, kendinize iyi bakın. Oha! Bir şey düştü. Neyse bay bay. Görüşürüz.